Başladın mı?
Evet.
Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü seferimiz şükür bancara başladığımdan beri yapmak isteyip de yapamadığım şey Alişan'la peş peşe yüklemeye gidiyoruz arkadaşlar. Geçen sefer bildiğiniz üzere babamla gitmiştik. Onunla bayağı bir sıkıntı yaşadık. 3 tane tarla gezdik. 6-7 saat belki daha fazla bekledik. Yükleneceğiydi, yüklenmeyeceğiydi derken pek bir verimli video olmadıydı. İnşallah bu video güzel olur. Çılgın jetçi önde gidiyor. Aklına girebilirsek ona da bir kanal açtıralım. <laughs> Ama benimkinden farklı videolar çekiyor.
<laughs>
Şimdi petrolden bir mazot aldık arkadaşlar. Başladık tekrardan yolumuza. Şunu da takalım. Emniyet kemeri hayat kurtarır. Bu bir kamu spotu. Ondan sonra
11 gelir.
11 gelir. Sabah saat 8 miydi neydi arkadaşlar, kalktım arabanın sırası gelecek diye. Şahin yoktu bugün. Babam babaannemi hastaneye götürdüğü için. İlk defa dolmuşla fabrikaya gittim. Nasıl gideceğim, ne edeceğim bildiğim yok.
Keşke onu da çekseydin ya.
Ya işte hiç aklıma gelmedi. Deverim ben bindim dolmuşun birine. İki dolmuş değiştirdik. Birine bindim. Adam beni bir yerde indirdi. Burada bekle, Şekertekke dolmuşu gelecek alacak dedi. İndim Şekertekke dolmuşuna bindim. O da son durağı vardı gitti, durdu mu? Hadi dedi 10-15 dakika sonra anca çıkarım tekrar sefere derken oradan başka bir dolmuşçu kalkıyordu. Ona sattı beni. O da işte fabrikanın yakınlarında bir yerde indirdi. Ondan sonra Mustafa yürü Allah yürü, yürü Allah yürü. Arabayı bulduk arkadaşlar. Önümüzde 9 araba vardı daha. Yine gece lif çalışmamış. Üstünde araba bozulmuş. 4-4,5 saat çalışmamış. Öyle olunca geç kalmış. Yoksa ucu ucuna yetişiyormuş. Bizim sıram tam geliyormuş. Hayırlısı olsun. Alişan da işte o ara boşalttı. Dedik biraz bekleşelim. Alişan beni bekledi bayağı bir. İşte beraber gidelim çoktan yüklemeye dedik. Şimdi çıktık işte peş peşe düştük arkadaşlar, gidiyoruz. İnşallah sizlere güzel bir sefer videosu yaparım. Şükran da Allah razı olsun, işte ben sabah erken gidince kahvaltı etmeden gittim. Orada da bir şey yemedim şimdi. Hemen evden bir şeyler hazırlamış. Arkada erzak çantamız var. Müsait bir yerde bir de onları iyi vereceğiz. Yüklenirken vakit olursa. Veyahut da bir şeyler ayarlayacağız artık arkadaşlar.
Ben kocamı aç bırakır mıyım hiç ya?
Bırakmazsın canım. Yolu çek istersen sen.
Yolu mu çekeyim?
Ha, biraz yolu çek.
Altınekin yoluna döndük. Alişan hala önde gidiyor. Geçmiyoruz bilerek, peş peşe gideceğiz dedik gari. Ama onun arabası da maşallah güzel. 25-20 Şahin bakışçısı var onun. Zalım. Zalım Fordçu, zalım jetçi diyorum ben ona. Ford'la çok deli işler yapıyor arkadaşlar. Allah razı olsun, beni bancara alıştıran da o. Şimdi Ropa'dan beraber yükleyeceğiz. Normalde bir yer bulduydu. Gepçe'den yükleyecektik. Orada tek arabalık iş kalmış. Öyle olunca yani beni bırakıp gitmek istemedi. Denk gelmişken bir peş peşe gidelim diye beraber Ropa'dan saracağız. Allah razı olsun. Alişan! Seviyorum seni Alişan. Polismiş o. Yok, sürücü kursuymuş.
Ben çekeyim burada.
Geçelim şeridimize. İleride yol verelim. Sizin için solladım arkadaşlar, bir çekeyim diye. Tamam. Tarla yoluna girdik. Alişan arkamızda, konumu ben açtım, önden gidiyorum. Alişan arkadan takip ediyor. Biraz tozumuzu yutmuyor oldu ama yapacak bir şey yok. O kadar olur tarla yolunda. Boğazlarım kalktı arkadaşlar. O da dillerimi kabarttı. Konuşurken bazı kelimeleri tam çıkartamıyorum. İster istemez dilimin en arkasında. Ya yine burada açtım videoyu şu bozuk yerde.
Aa,
Dilimin arkasında kabarcık var. O da acıyor. Acıyınca konuşamıyorum.
hastalanma sen ya.
Vallahi hastalanmayayım ben ya. Ben hastalanırsam halim sana.
Yok be, ben bakarım sana. Ama hastalanma yine de. <laughs>
Tamam be, Allah Allah. Gelirken buraya dikkat etmemiz lazım. Çamur.
Aynen öyle.
Hop. Kayıyor araba.
Nasıl yamuldu?
Ya işte gelirken buraya dikkat etmemiz lazım. Yavaş girmemiz lazım. Merhaba dayı.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi sana hep diyorlar ya arkadaşları çok fazla söylüyorsun diye.
Kullanmayınca çok eksik olmuyor mu video?
Evet, çok eksik oluyor. Bana öyle geliyor, bilmiyorum.
Bana da öyle geliyor bak. Demiyorum arkadaşlar diye. Videoyu açtık. Tarla yoluna indik gidiyoruz Alişan'la. Şöyle böyle arkadaşlar bir hitap edemiyorum onlara. Sonuçta bu videoyu ben onlar için çekiyorum. Onlara hitap etmem lazım. Karşımda onlar varmış gibi. Bu sefer arkadaşları kullanmayınca konuşacak da bir şey bulamıyorum.
Evet. Çok boş geliyor bana.
Çok boş geliyor yani.
Şöyle bir arkadaşlar yapıyorsun ya.
Kafada topla. Değil mi arkadaşlar ya?
Ha?
<laughs> Ama işte bundan rahatsız oluyorlar.
<laughs>
Niye oluyorsunuz?
Olmayın ya.
Bence de olmayın. Çok boş hissediyorum arkadaşlar demeyince.
<laughs>
Şu tarla yolu bir biteydi ya.
Bitmez, bitmez.
Benim babada şans yok.
Evet.
Şimdi sıra yokmuş ropada. Gideceğiz, sarıp çıkacağız. Ve yazık babamın şansına 6-7 saat bekleyiverdi. Bir de Allah sizi inandırsın arkadaşlar, hava buz gibi. Kar atıştırıyor. Kapıyı açmamızda donmamız bile oluyor. Allah'tan Webasto vardı da. O kurtardı bizi.
Sen babamı nasıl aç bıraktın? Sen onu söyle bana.
Ya vallahi o tamamen diyorum ya şans işte bak.
<laughs>
Şimdi bak hazırlık yaptın onca, ne olacak? Gideceğiz, ben yükleyeceğim, Alişan yükleyecek, hop geri yola çıkacağız değil mi?
Evet.
Ben yine öyle olur diyerekten gerek yok dedim. Bir geldik önümüzde 40-50 tane araba.
Kaç?
Yağmur var lan, 40-50 vardı. Zaten 15 tane benim önümde vardı. Karşıda ropanın olduğu yer diziliydi.
Bir şey sorabilir miyim?
Evet.
El hareketi yapmadan konuşamıyor musun?
El hareketi yapmadan konuşabilirim bak. Şu an ellerimi direksiyona koydum acemi gibi.
Evet.
Evet şimdi konuşuyorum. Bak yapmadan da konuşabiliyormuşum değil mi?
Evet. Bir şey anlat.
Adama kuru kuru, adama kuru kuru ekmeği yedirdik. O da Allah razı olsun orada kamyoncunun biri. Anlattım zaten de bir anlatayım.
<laughs> Yine elini kaldırdın.
Yine anlatayım. Oo.
Aa, buraya da dikkat etmemiz lazım.
Çek yolu çek. Adam biri bir kuru ekmek verir de onu bölüşüp yedik babamla. Neyse gülüm. Aha oy badinaj çekiyor araba vallahi.
Vallahi mı?
Sen ne ver kapatalım. Konumumuza bakalım da koyup geçmeyelim. O zaman C'yi almışız ya arabaya.
<laughs>
Evet arkadaşlar, tarla maceramız yine başlıyor. İnşallah batmayız. Şu sarı tır batmış. Yandan tarladan dolanacağız arkadaşlar. Bak bu yolda pek iyi değilmiş de.
Durmamam lazım. Durursam batarım. Çek çek traktörü çek, traktörü çek. Aha koparttı aracı şeyi, zinciri. Lan Alişan da benim izimden geliyor var ya.
<laughs>
Rahat rahat. İzimden çıkma Alişan. İzimden çıkma. Bir durursak batarız burada.
Ciddi misin?
Tek de şuraya çıkmam lazım. Haydi bakalım.
Sen yaparsın aslan kocam.
Vallahi ben değil, yaparsa BMC yapar. Tek nefeste çıkar. Güzel. Arkadaşlar, oy nasıl yamuldu araba. Bismillah. Alişan'ın araba yamuldu, bizimki de yamulacak. Ben bunu açtım. Aşkım tut. Aşkım tut. Şuraya biraz yavaş gideyim ya, ne olur ne olmaz. Çok yamuluyor çünkü. Konuşamadım da. <laughs> Arkadaşlar biz pancarı yükledik. Şimdi çıkıyoruz tarladan. İlk başları çekemedik. Şükran yemek hazırlıyordu. Ekmek arası yapıyordu bize. Saat 4 oldu, kahvaltıyı yeni yapıyoruz. Biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden bir şey de diyemedim. Alişan normalde benden sonra yükledi de onun çadır file çadır olduğu için çabuk çekti. Sen dedim bir çık. Beni bekleme. Hemen ben de çektim çadırı. Yine Alişan Allah razı olsun yardım etti çadır çekmeye de. Şimdi şurada durup bir birer lokma bir şey yiyeceğiz hep beraber. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Çekiyor musun?
Evet.
Ha. Yolu düzledik. Az önce bir durduk, hemen ekmek arası yaptıydı Şükran. Onları yiyiverdik arkadaşlar. Demeyince çok boş oluyor ya. Yolu düzledik şimdi. Alişan önde, ben arkada. Gidiyoruz. Alişan'ın arabada benden bir iki ton fazla var. Onun çünkü ek ilaveleri var arkadaşlar. O önde, ben arkada yapıştırıp gideceğiz Allah'ın izniyle. Başka ne konuşabilirim?
Geçen çenen açılmıştı, şimdi de açılabilir.
Şimdi açılamadım ya. Niye açılamadım bilmiyorum. Valla Alişan'ın arabayı çok sağlı yüklemişler. Çok sağa yatık gidiyor arabası.
Neyse. Konuşuruz bakalım ben.
Tamam be.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me.
Arkadaşlar, bir sıkıntımız var. Alişan'ın araba eşek kırdı. Eşek kırınca makası da pernosundan çıkarttırtmış. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Allah'tan arabayı yatırmadı. Şu az ileride çukurlu bir yol var. Ben geçtim. Araba çok salladı. Korktum bir şey olacak diye. Ona kalmadan az ileriye gittim ben. Şu yolu kurtardım. Müsait bir yer vardı. O arada Alişan aradı. Benim eşek kırıldı diye arabayı koydum oraya. Bir tane araba buldum buraya gelen. Bindim geldim. <sighs> Çok sıkıntılı arkadaşlar. Bilmiyorum size ne kadar belli oluyor kamerada ama. Şuraya bakın. Bir de şuraya bakın arkadaşlar. Zaten az buçuk anlaşılıyor.
Beni çekme.
Ne hissediyorsun Alişan şu anda?
Ne hissedeceğim ya? Ölümden döndüğünü siktir et de. Oğlum benim yamuldu kaldı ya.
İçin gidiyor değil mi?
Vallahi. Ya giden paranın işte öylesine de. Şimdi bundan sonrası mesela tarla sahibi gelecek. Bunu ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Aynen öyle. 2 saat o derdin var.
Zaman geçiyor. Bu video gari 10-15 bin izlenir.
İzlenir.
İyi Allah'tan yatırmadık oğlum, çok sakat araba ya.
Aynen. Arkadaşlar, niye sola değil de sağa durmuş diye. Yol sola meyilli. Arabada, pardon, yol sağa meyilli. Arabanın da sağ taraf kırılınca oraya dursa yıkma ihtimali var diye sol tarafa yanaşmış Alişan. Zaten birkaç kere de gitmiş gelmiş, zor kurtarmış, toplamış. İyi kötü biraz sıkıntı olarak şu ileri yol var. Yokuş, gelenler görmeyebilir. Bir bakacağız artık arkadaşlar. Bir hal çaresine bakılacak. Arkadaşlar, yolun sağından sağından düzgün bir yere çıkartmaya çalışıyoruz arabayı. Bir tane abi sağ olsun kamyonun önümüzde öncülük yapıyor. Tam köşeye denk geldiği için ben indim. Araba yavaşlatmak için. Of, daha detaylı anlatacağım.
Arkadaşlar maalesef Alişan'a çok kötü bir şey oldu. Ne bir şeyi patlamış mı, yırtılmış mı, kopmuş mu tam ben de bilmiyorum. Kamyonla alakalı bir şey. Ama araba gördüğünüz gibi yamuk ve teker üstünde duruyor. Bir şeyler olmuş. Mustafa daha detaylı biliyor, ben bilmiyorum. Şu an bekliyoruz. Bayağı saat 5.30 oldu. Bayağı bekliyoruz. Ne olacak ne bitecek bilmiyoruz.
Durum böyle arkadaşlar. Buraya koyduk arabayı. Yarın bakılacak artık. Üstünden yük boşalacak. Gidebilirsek öyle gideceğiz. Gidemezsek makasçı gelecek. Şimdi benim arabaya binip gideceğiz. Bugün yapacak bir şey yok. Saat akşam 5.30-6 oldu.
Ama makasçı bulacağım dostum.
Abi araba yüklü, böyle böyle durum var. Yapacak bir şey yok. Yoksa boşaltalım. Boşaltsak.
Arkadaşlar Alişan'ın arabayı koyduk. Benim arabaya geçtik. Şimdi gidiyoruz. Alişan kardeşim, ne hissediyorsun?
Üzgün.
Çok mu üzgünsün?
Çok üzgün. Arabamla gidemiyorum.
Geçmiş olsun, olacak böyle şeyler ya. Yarın geleceğiz, bakacağız arkadaşlar, Alişan'ın arabayı halledeceğiz. Şimdi Şükran'a vereyim de o çeksin. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Alişan'ın arabayı az buçuk videoda çektim. Sol şeritten yavaş yavaş getirdik bir abinin <coughs> eskortluğu, öncülüğü sayesinde. Benim arabayı koyduğum bir geniş alan vardı. Oraya bıraktık. Yarın duruma göre ya makasçıyı oraya götürüp yaptıracağız ya da işte boşaltacağız bir şekilde, yavaş yavaş binip geleceğiz. Artık orası Alişan'a kalmış. Konuşmak ister misin Alişan'cığım?
Sözüm bittiği yer.
Sözüm bittiği yer.
Yarın o ayrı yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Yarın ayrı. Neyse arkadaşlar, Üstün rampasına yaklaşıyoruz. Şu az ileride de polis var. Ya fabrikada açarız ya da Konya'ya girdiğimizde bir daha açarız videoyu. Bitiririz ondan sonra.
Arkadaşlar, kapanışı yapacağım. Bayağı uzun süre geçti aradan ama ha. Alişan'ın arabayı yaptırmaya beraber gidemedik. O babasıyla gitti sabahtan. Öyle olunca ben gitmedim. O yüzden size ne yapıldığını, nasıl yapıldığını videoya çekemedik ama bir fotoğraf vardı, onu koyarım araya. Kapaklara vurmuşlar arkadaşlar. Pancarı yıkmışlar olduğu yerde. Araba boşaldıktan sonra o şekilde getirmişler arkadaşlar arabayı. Sanayiye girip yaptırmışlar. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.